Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yani bu konu takdir edersiniz ki ciddi bir konudur. Yani polis teşkilatı içerisinde huzursuzluğa yol açmak herhalde bu meclisin en son isteyeceği, hükümetin de en son isteyeceği şey olmalıdır. Bugün gelinen noktada kaç tane aday varsa gerek genel müdürlük için gerek genel müdür yardımcılığı için bu kadar olacağını hesaplamak mümkündü. Kriter getirilecekse kriter getirmek mümkündü. Böyle son dakikaya gelip de bu yapıldığı zaman bu çok doğal olarak insanların isimleri üzerinden okunur. Ve insanların isimleri üzerinden okunduğu zaman da doğal olarak gerek teşkilatın gerek kamuoyunun aklına başka soru işaretleri düşer. Hiç bu yapılmaması gereken bir şeydir. Ha bunu bir sene önce, hiç bu noktaya gelmeden önce Sayın Üstel'in demin söylediği şekilde yasada değişiklik yaparak gündeme getirmek başka bir şeydi. Yumurta kapıya dayandıktan sonra bunu gündeme getirdiğinizde bu doğal olarak polisin içerisinde şu anda amir konumunda olan insanların isimleri önüne bir soru işaretinin kafalarda düşürülmesi anlamına gelir ki hiç olmaması gereken şey budur. Dolayısıyla şimdi ivediliğe demin neden çıkıldı dışarıya da şimdi neden girildi içeriye onu da bilmiyorum. Ne oldu 10 dakika içerisinde? Yani buna ilişkin de bir bilgim yok. Demin çıkılması herhalde normal bir telefon geldi de çıkayım çıkılması değildi. Başka bir şeydi belli ki. Bizim de bildiğimiz bir şey değildi. Gördük de çıktık. Şimdi bu değişti. Yani polis teşkilatının ciddiyetiyle bağdaşacak bir ciddiyeti meclisin iktidar sıralarında maalesef şu anda görmüyorum. Komite aşamasında elbette ivedilik alınmış olmasına rağmen komiteye gelecek bu. Komite aşamasında bu alandaki tüm yetkililerin ve dinlenilmesi gereken herkesin komitede bulunması gerekecek bu şartlarda ve bu talebi de dile getireceğimizi şimdiden bilmenizi isterim. Ha komitede kapalılık kararı alınır, bilmem ne olur, onu bilemem. Polis teşkilatını sıkıntıya sokmak, tekrar tekrar söylüyorum, en son isteyeceğimiz şeydir. Ama bugün polis teşkilatına atfetmemiz gereken ciddiyetle hiçbir şekilde bağdaşmayan bir durumla karşı karşıyayız. Bunu kayıtlara geçiriyorum. Komite safhasında taleplerimizin ne olacağını da tekrardan gündeme getireceğiz. Hoş bir gün açılışı olmadı. Devletin ciddiyeti, polis teşkilatının ciddiyetine yakışır bir açılış olmadı. Bunu söylemekle şimdilik iktifa ediyorum. Teşekkür ederim, saygılar sunarım.